Selam arkadaşlar. Yanımda Umut abim var ve Murder Mystery 2 oynuyoruz. Selam.
Bundan önce video çektik, denedik. Mustafa ve şapşallık yaptık.
<laughs> Evet, video aldığını unuttum arkadaşlar.
Video.
Çok kötü tarihsiz. Ya masumum ya. Sen kimin serverından kimi kovuyorsun? Bu benim serverım lan, git diyor. Lan bir dakika. Ya arkadaşlar ya.
Dur lan.
Ne oldu diyor. Tamam yazma yazma. Tamam kavga çıkmasın arkadaşlar.
Salak. Dur, nerede adam? Salak yazıyor.
Ya yazma ya. Eğlencesi kalmıyor birisi masum olunca.
Salak.
Dur.
Salak salak salak. Salak.
Dur. Ya bu adam kimin serverından kimi kovuyor? Bu benim serverım kardeşim. Git kendi serverını bul. Ne öldürüyorsun ya? Niye öldürüyorsun ya? Adam şey sanıyorum ben.
Hı.
Adam kimin sen kimin serverından kimi kovuyorsun de. O benim şey olduğumu öğrensin, bu serverın sahibi olduğumu.
Hı. Ne sen? Ha.
Murder'ım sen? Şerif misin?
Salak.
Şerifsen sana...
Adam şerif, adamı öldür. Bak bak bak. Adam yukarıda, adamın yanına gidiyorum ben. Beni öldürsün diye. Lan.
Burada.
Aferin oğlum, aferin.
Dur lan, siz oynayın, ben geliyorum. Karakterimi noob yapacağım. Benim başkası sansın da noob karakteri yapınca ben noob zannetsin, kendisi dursun diye bekle. Karakterimden benim pro olduğumu anladım.
Hayır hayır, kalsın ya.
Kalsın mı bu karakter?
Ona göre ben hesabımı çalarım.
Çal tamam.
Tamam tamam. Hadi ben hemen çalıyorum.
Hayır hayır şimdi değil ya, birazdan birazdan. Birazdan birazdan. Ya git diyeceğim artık ama. Bir tane daha beni öldürürse git diyeceğim.
Ben
Bekle sen ya sakın deme. Bir tane daha beni öldürürse var ya kafasını koparırım.
adam kaç level? Adam daha 29'muş. Sen bunu bal biliyorsun.
74 levelim ben. Sen kimi o bu serverın sahibi de sen kimi kovuyorsun de az önce dedin de. Çete yaz. Gene teneffüs zil çaldı. Biz o kadar fazla oynadık mı lan? Evet arkadaşlar.
Geldi. Geldi dedi sana. Geldi.
Murder'ım. Murder, murder. Bu sefer sana inanıyorum. Seni öldürmeyeceğim. Ofis odasındasın biliyorum. Adamın yerini söyle.
Adam VS yapacak. Aferin.
Ya
İlk adamın üstüne.
git diyeceğim. Dur dur.
Git lan. Arkadaşlar bir dakika ya. Evet arkadaşlar, adamı kovmayı başardık. Başardık.
Aslında arkadaşlıktan attık.
Arkadaşlıktan attık. Benim arkadaşımmış. Mal. Ben önüme gelin arkadaşı eklersem öyle olur. Otel 2'yi niye seçiyorsun gizlice?
<laughs> Ne oldu canım onu?
Seni gidi ben de değiştirdim. Başka bir şey seçtim ben. İnşallah o açılır da görürsün. Ben bunu niye yapıyorum ki? Daha güzel bir dansım var benim. Bak bu.
Bak otel 2 seçilecek. Aa.
<laughs> Hileyim ben.
O zaman
Aa! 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 Aa!
sen kimden kaçtın? Dur, bıçak gelmedi elime.
Dur bekle bekle bekle. Ya dur ya.
Oo!
Ya dur oyun ama ya.
Yok.
Hazırım demedim. Hazırım demedim.
Roblox'ta durmak yok abi. Sen oyunu mu oynamadın? Bugün Bino Parkı arkadaşlar.
Bekle sen bekle. Ya ama sen yakından öldürmek olunca çok kötü oluyor.
Hiç kim.
Yakına zıplayarak yaklaşırsın.
Bana ne? Bana ne, sen de öldür.
Zıplayarak yaklaşırsın olmuyor. Şerif'in hiç tadı kalmıyor ki. Bıçak atmaya çalışsan de.
Ama
Atabilirsin bak. Efe abimin tableti oynanmayacak durumda bıçak atıyor, beni öldürüyor. Sen nasıl yapamıyorsun? Baksana hiç donma kasma yok. Niye yapamıyorsun ki?
eski tablette de mecbur bıçak, eski tablette de ben Roblox'ta bıçak atıyordum.
At. At o zaman. Atmaya çalış.
Yo, böyle daha zevkli benim için. Sen çok iyi şerifsin ya. Katilsiz, katilsiz.
Saklanacağım, beni bulamazsın zaten burada.
Hı.
Süren bitecek, ben kazanacağım. Bu kadar basit. Niye ben aksiyona dalıyorum ki?
Dalgaç. Televizyonun içindesin biliyorum.
İpucu verdim. Ses çıkarttım.
Bir de o ses çıkar.
Dinleseydin abi, bana ne?
Ben her yere bakacağım. Ben bu oyunda proyum artık. Lan! Altın var. Al atmıyor bende de. Sen burada mısın? Sen burada mısın?
Kanka neredesin?
Bu mu? Söylemeyeceğim.
Ben senin yakınında mıyım?
Hayır.
Gıcık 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 nopla. Aa ben niye? Tam hile. Tam ben de ben. Ha gördüm. Ayak izlerini takip edemez miyim ben? Ben senin ayak izlerini ve takip edemez miyim? Ben senin ayak izlerini takip edemez miyim?
Ben de kaçamaz mıyım?
Öyle sandım.
Ama yakından öldürmek yok. Ben de bıçak atacağım, yakından öldürmek yok.
Var.
Yok. Yok yok söylemiyorum. Yok.
Hayır ben bıçak atmayacağım, yakından öldüreceğim. İn aşağı.
Dur dur.
Sen niye aklına koyduğunu yapıyorsan ben niye aklıma koyduğumu yapamıyorum? Yaptım artık. Yanıma yaklaşmak yok.
Dur göstereceğim. Bıçağı nasıl atabileceğini göstereceğim.
Ben biliyorum bıçak atmayı.
Öyle bir atabilirsin ki. Öyle bir atabilirsin ki bıçağı.
Bana ne ya?
Ya niye? Gel burayı seç, burayı seç, burayı seç, burayı seç.
Kaybet.
Orası açılırsa çıkarım. Burayı seç. Gel Military Base'i seç. Umut.
Orası çok büyük. Ben çok zor katil oluyorum orada. Sen de gel yakından vur.
Git.
Ne yapıyorsun kanka? Ne yap?
Git.
<laughs> Artık katil mi?
Küstüm.
Küs, küs, küs. Git arkadaşlıktan at. Tam gel öldür. Lan!
Ya! Umut!
<laughs>
Umut ya! Atsana bıçağı. Ya Umut yakından ben de öldürürüm.
Arkadaşlar kendisini çok pro olmak için vs açık 50 tur yapak diyordu. Ben ise prolaştım. Katil olmanın prosunu buldum. <laughs>
Katil yakından herkes öldürür.
Aa dur. Niye
Şerif'in işi ne?
dur? Hiçbir şeylik. <laughs> Ölmek. Ben her şeyi gıcıklığını yapacağım artık. Orayı seçeyim mi? Geleyim mi oraya?
Nereyi seçiyorsan seç.
Dön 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 dön. Dur sen ne? Oh oh oh.
Umut küstüm ya.
Küs küs küs. Ben hiç kimsenin hizmetkarı değilim. Hep zaten katil kim oynuyor bari istediğim haritayı seçeyim. Ömür durum.